Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle S P K'nın yasal uyarısını lütfen okuyalım. Burada sadece kendi şahsi fikirlerim anlatılmaktadır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sevgili dostlarım, en güzel günler sizlerin olsun diyerekten bir borsa kapısında beraberiz. Küçük yatırımcıyı her zaman koruyan, elinden geldiği kadar. Eksikleri yok mu? Tabii ki çok var. Hepimizin eksikleri var. Hiç kimse dört dörtlük değildir. Şimdi arkadaşlar endeksimizi anlatacağız. Birkaç hisseden bahsedeceğiz. Ne yapalım? Bu ki bugünkü yükseliş acaba bir köpük müydü? Hafta sonu riski alınmalı mı? Amerika İran'ı vurabilir mi? Özellikle hafta sonu. Bundan kısaca bahsedip videomuzu sonlandıracağız. Fazla lafa lima gerek yok. Net konuşuyoruz. Arkadaşlar şimdi bir haftadan beri yaklaşık olarak sizlere Türk Telekom hissesinden bahsediyorum. elli beş elli altı seviyesinden beri her gün hemen hemen söyledik. Bugün elli dokuz olan üst direnç noktası kırıldı. elli dokuzun altına sarkmalar olabilir. elli sekiz seviyesinin altında kapanış yapmadığı sürece yola devam. Yola devam. İki katı bilanço getiren bir hissenin fiyatı bu olamaz. Yükselmek zorundasın veya yükseltilmek zorundasın. üç gün önce elli yedi, elli sekize geldiğinde elli dokuza geldi, elli sekize geldi. Öyle bir yorum yazmışlar ki hani diyorum ya. Arkadaşlar onların inadına sizler de yorum yazın. Birkaç tane troll başka kanalların ee, da çalışan veya onların arkadaşları, vay efendim sen Türk Telekom dedin elli dokuza gitti elli sekize geldi, işte sen bizi zarar ediyorsun, sen bir şeyden anlamıyorsun. Ey bre cahil. Aselsan'ı söyledik. Daha bir hafta önce iki yüz altmış iki yüz yetmişlerden dedim ki Aselsan'da, Aselsan'da hala potansiyel var dedik. Bu savaşların olduğu sürece, bu kaos ortamında Amerika Başkanı Trump'ın, ben Trump'a Trump diyorum da o yüzden Trump Trump, bu şekilde hareket ettiği sürece herkes silahlanıyor. Herkes silahlanmak zorunda. Kendini korumak zorunda. Aselsan'ın piyasa değeri evet çok çok yükseldi. Şu anda İstanbul borsasında işlem gören en büyük hisse oldu. Piyasa değeri en büyük.
Hala devam mı? Hala devam. iki yüz doksan seviyesi üzerinde kaldığı sürece, buraya dikkat. iki yüz doksan seviyesi üzerinde kapanışlarına devam ettiği sürece iki yüz seksen dokuz stoplu üç yüz seksenler test edilir gözüküyor çalışmamda. Karar sizindir. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız, biz ona karışmayız. Biz yirmi sekiz yıllık tecrübemizi sizinle paylaşıyoruz. doksan sekiz yılında girdik bu borsaya. Hiç de çıkmadık. Ha mükemmel para mı kazandık? Hayır. Mükemmel para kazanamadık. Ama zarar etmedik Allah'a çok şükür. Şimdi Türk te- e, Telekom nereye gitti diye Aselsan buradan gitmez. Bu hiçbir şey bilmiyor. Türk Telekom nereye gitti? Sen hiçbir şeyden anlamıyorsun diyen ey bire gafile diyorum ki sen biraz izlemeye devam et. Eğer bizim söylediğimizi almıyorsan, alıp satmak sana kalmış da bize hakaret ediyorsan benim kanalıma niye izliyorsun? İnsan onu da sorar. Git yandaşının yanına. Git. Biz küçük yatırımcıyı korumak zorundayız. Küçük yatırımcıyı kollamak zorundayız. Özellikle bugün şu iki günden beri savunma sektörüne, şirketlerine para girişlerinin devam ettiğini görüyorum. Burada Papilon'u olur, Altınay'ı olur, S D T R'si olur. Lokomotif biliyorsunuz Aselsan. Olur da olur. Ama stoplu gitmek üzere aldığınız yerden eksi iki buçuk altına stoplu. Vay düştükçe alayım, düştükçe alayım. İşte hep bunu yapıyorsunuz. Ben zaten bir hisseyi paylaştığım zaman ne diyorum? Burası stop. Buranın altında kapanışa devam ederse iki seans yüzde sekiz on düşer. Bunu uygulamıyorlar. Vay efendim sen söyledin bu düştü, ben çok zarar ettim. Ben size alın demiyorum ki. Almak isteyenlere stop noktasının desteğini, direncini belirtiyorum. Karar sizindir. Hiç kimse kimseye zorla bir hisse aldıramaz, sattıramaz. Şimdi endeksi bir açalım. Neler olmuş, neler olacak? Biliyorsunuz dünkü çalışmamızdaki grafiği tekrardan aynı şekilde çizdik. Şurada bütün tepelerin, bak düşerken aşağıya doğru tepeler nasıl? Şurada da bir düşüş kanalı vardı. İlk defa izleyenler için söylüyorum, her zaman her gün aynı şeyi anlatıyoruz. Bu düşüş kanalı kırıldıktan sonra yukarı gitti. Şimdi burada da tepeler aşılmaya devam ediyor. Bu tepe aşağı kırılmadıkça, bu tepe aşağı kırılmadıkça nerede kırılır?
Şöyle bakalım. Hani demiştik ya, şuralarda biraz zorlanmalar olmuştu. on iki bin yüz doksan bir birinci desteğimiz. Bundan sonra takip edeceğimiz nokta on iki bin yüz doksan birin altında kapanış olmadığı sürece devam. on iki bin yüz doksanın altındaki kapanışlar on iki bin psikolojik desteğine kadar bizi getirebilir. on iki binin altında ne var? Bunun rengini farklı yapayım. on iki bin, bunun hatta rengini çok çok farklı yapayım. Kafa mavi olsun. on bir bin dokuz yüz yirmi üç ana desteğimiz. Sarkmalar, etmeler olabilir. Asla panik yapmayın. Strese girmeyin. Bir yükseliş kanalı içerisindeyiz ve kanal devam ediyor. Kanal devam ediyor. Sizin de gördüğünüz, hatta şunu kırmızı yapayım da daha güzel olsun. Bakınız. Burada bir yükseliş kanalı. Sizin de gördüğünüz gibi. Bir de buraya atarsak arkadaşlar, yükseliş kanalı sizin de gördüğünüz gibi yükseliş kanalı içerisinde devam ediyoruz. Şu yükseliş kanalını görüyor musunuz? Bakınız. Gidi bir saniye. Şunu şöyle yapayım. Gidiyoruz, geliyoruz. Gidiyoruz, geliyoruz. Ama hep yukarı gidiyor. Sabredenler kazanmaya devam ediyor. Yukarı. Düşenler hep yukarı yukarı gidiyor bak. Şu alt tepeler hep yukarı doğru gidiyor. Yukarı doğru gittiği için bizim için daha olumluya işaret ediyor. Yani şu düşen kanallar hep yukarıda kalıyor. Bakınız. Hep yukarıda kalıyor. iki bin yirmi altı yılına iyi başladık. Yolumuz devam. on bir bin dokuz yüz yirmi üç ana desteğimizdir. Büyük bir siyasi kriz olmadığı sürece, büyük bir siyasi kriz olmadığı sürece, büyük bir savaş patlak vermediği sürece on bir bin dokuz yüz yirmi üçün üzerinde kalmaya devam edeceğiz. Ne zaman ki altında iki saat kalırsak yüzde elli nakit. Şu an öyle bir şey görmüyoruz. Olmayacak diyoruz. Amerika İran'ı vurabilir. Yani daha önce bu nü-, nükleer santrallar mıydı neydi? Onlarla ilgili olaraktan görüşme ve bir anlaşma yapılacaktı. Gecenin bir yarısı ne yaptı? Önce İsrail vurdu. Amerika'da gitti nükleer tesislerini vurdu. Ya bir gün sonra görüşme yapacak, gece yarısı vurdu. Şimdi dün Trump'ın yapmış olduğu açıklamada ölümler durduruldu, idamlar olmayacak dedi ve güçlü, güvendiğimiz bir yerden, bir kaynaktan geldi dedi. Bunu da Türkiye olduğunu düşünüyorum ben. Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan. Bu, ben burada Türkiye'nin Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ın İran Dışişleri Bakanı'yla, bilmem neyle, Amerikan Dışişleri Bakanı'yla, Amerika'nın Suriye temsilcisi, Orta Doğu temsilcisi Sayın Barak'la görüşmesinde bunu çıkarttım ben.
Ama biz Amerika'ya şu an ne yapıyoruz? Güvenmiyoruz. Güvenebilir miyiz? Asla da güvenemeyiz. Güvenmediğimiz için hafta sonu riskinin alınmasını ben doğru bulmuyorum. Amerika ne yapacak, ne edecek? Göstermelik de olsa nükleer tesislerini, askeri üslerini, şunları bunları bir operasyon yapacak diye düşünüyorum. Kısa süre içerisinde. Önce İsrail mi vurur? Ondan sonra İsrail mi? Ama şöyle de bir mesele var. Şu anda Kızıldeniz var. İran'la Arabistan arasında biliyorsunuz. Burada şu anda Amerika'nın, yani haberlerden izliyoruz da oralarda bilgilerini de söylüyor. Oralardaki Amerika'nın büyük, devasa uçak üsleri ve üzerinde Patriot füzeleri, Amerika'nın üslerini koruyacak Patriot füzeleri şu anda tam hazır değil. Ona da süre kazanmak için bir iki gün, üç gün belki beklemedeler. Şu anda Kızıldeniz'e doğru büyük askeri, büyük uçak gemisi hareket etmiş. Bunun da haberini aldık. O yüzden hafta sonu riskini almak istemeyenler bu yükselişte bir miktar yüzde yirmi beşlik, otuzluk, kırklık artı neyse kapanışa doğru seansın ortasında hızlı yükselişte de kapanışa doğru bir miktar nakite geçme fırsatı olabilir. Geçersiniz, hatta alıma devam edersiniz, riski seversiniz, risk alırsınız. O sizin bileceğiniz iş. Onu da belirteyim. Ben ne yaptım? yüzde yirmi beşlik bir kısımdan nakite geçtim bugün. Yarın bakacağım bir miktar daha hisselerimde hareket olursa bir yüzde yirmi beş daha geçip yüzde elli nakitle hafta sonunu atlatmayı düşünüyorum. Borsa risktir. Kısa vade dalgalanmalara açıktır. Ama böyle fırsatlarda her zaman ele geçmez. Şimdi bakıyoruz. Dedik ya savunma, teknoloji e, ve iletişim sektörünün hareketleri devam ediyor. Holdingler zaten bayağı geldi. Bankacılıkta biraz geri çekilme var. Bu olaylar bittikten sonra onlarda bir düzeltme, bankacılığa geçiş hareket olacak diye düşünüyorum. Bu da size bir yan bilgi olsun. Tamam arkadaşlar. Sizden ricam. Kanalımın abone sayısı artmıyor. Kaldık. altmış yedi binlerde kaldık. Yanınızdaki arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, aileniz, çocuğunuz, alın telefonu elinden, kanalıma girin. Çocuğunuzun veya arkadaşının YouTube'dan abone ol çık. Bir ücreti var mı? Herhangi bir şey var mı? Yok. Şu abone sayımızı bir yetmiş beş bin yapalım. Çok rica ediyorum. İzleyip de abone olmayan arkadaşlar özellikle lütfen. Şu abone sayımızı yetmiş beş bin bekliyorum ben. Kısa vade. Sizlere güveniyorum. Sizler de bana güvenin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.